Merhaba sevgili dostlar. Fatsa Tarım Fuarı'ndayız. Kayserili Emre kardeşim buraya fuara geldi. Geldiği zaman onun da bir videosunu çekmek istedim. Emre kardeşimin firmasının adı BATUDA. Bu Kayseri'de fındık altı file üretimi yapıyor.
Evet.
Onun tanıtımını yapmak için bu videoyu çekiyorum. Şöyle hem ürünleri görelim. Evet. Emre kardeşim, bizim fındığımızın altına serebileceğimiz fileleri bize gösterebilir misin?
Elbette. Şöyle gelelim. Osman abi.
Evet.
Osman abi 4 tipi var.
Evet.
Birincisi bu. 30 gram metrekare. En çok kullanılan ürün bu.
Bunun dayanıklılığı ne kadar?
8-9 sene gidiyor.
Evet.
Üretici olduğumuz için 1 metreden 10 metreye kadar ocak aralıklarını sizlerin belirlediği ölçülerde yapabiliyoruz.
Kesip gönderiyorsun.
Rulo halinde, üretilmiş halde şu şekilde gönderiyoruz.
Ha, bu şekilde geliyor bize.
Evet, rulolarımız 200 metre.
Evet, evet.
Bir altında da şöyle bir şey var.
Şöyle şey yapayım.
Biraz daha kalını bu. %55 dediğimiz 45 gram.
Bir dakika şimdi bunun fiyatı ne kadar mesela şu anda? Bugün arkadaşlar aylardan da 3 Mayıs.
Evet.
Hem onu da şey yapalım. Daha sonradan seyreden arkadaşlar yanılıyorlar.
Evet. Elbette. Osman abi normalde fuar boyunca biraz şey oldu ama 6 TL olarak metrekaresini bunun veriyoruz abi. KDV dahil.
KDV dahil.
10 dönüm, 15 dönüm, 20 dönüm alacak kişiler için de nakliye dahil olarak fuara özel böyle bir çalışmamız var.
Evet. Bunun özelliği ne?
Bu %55 dediğimiz 45 gram metrekare. Bir üsttekine göre 15 gram metrekarede daha ağır, daha sık.
Evet.
Dayanıklılık olarak daha iyi diğerine göre. Tabii ona göre fiyatı da değişiyor. Bunun fiyatı da 7,5 lira.
Evet. Bunlar?
Bu bir altta, bu beni fuarda en çok şaşırtan ürün oldu Osman abi. Sebebi de şu. Bunu ve bir altında göreceğiniz ürünü biz harmanda kurutmak için getirmiştik ama buradaki çiftçilerimiz söyledi. Biz öyle öğrendik. Fuarın da o faydası oldu. Dedi ki bu sık olduğu için ot çıkmasını da engelliyor. 2 defa 3 defa ot biçmeyle uğraşmıyoruz dediler. Bunun metrekare fiyatı 9 TL. KDV dahil yine.
Evet.
Aradaki o 2 lirayı 3 lirayı zaten bu çıkarıyor dedi ve daha dayanıklı olduğu için de 15 seneye kadar kullanımı var bunun.
Evet.
Bir en alttaki üründe Osman abi hemen onu şey yapıyorum. Bu harman için. Bu en ağırı metrekare 140 gram. Elinize aldığınız zaman da fark edersiniz zaten. Bu en sıkı. Bu harmanlamak için kullanılır. Alttan hava alıyor aynı zamanda.
Öyle bir şeyi var. Bunun metrekare fiyatı da 13, 16,5 lira.
16,5 lira.
Evet. Diğerinin iki katı.
Şimdi biz burada hepimiz fındık üreticisiyiz. Sen de tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bizim en büyük maliyetimiz bu sene, geçen sene ve bu sene tırpan maliyetleriydi.
Evet.
Tırpan maliyetlerini düşürmek için o zaman şunu kullanabiliriz.
Aynen öyle. Şöyle ki satışlarımızın neredeyse yarıya yakını, ben çok şaşırdım, buna döndü. Şimdi buna döndü. Bilhassa şu üstteki eski ürünü kullananlar, bilenler herhangi bir yırtılma vesaire yapmıyor. Bunun makinesi çok farklı. Zincir dokuma dediğimiz bir yöntemle dokuyor. O yüzden de herhangi bir yırtılma vesaire olmuyor. Şuradan daha net belli olur abi.
Evet.
Çalıya çırpıya takıldığında veyahut da altından ot çıktığında hiçbir surette yırtılmıyor. Öyle bir şey var. UV oranı yüksek, güneşe karşı dayanıklılığı çok fazla abi.
9 sene garantili diyoruz.
Aynen öyle. Güneşe karşı 3 yıl, kullanım şeyi 9 sene 10 sene. Öyle söyleyeyim sana.
9 sene 10 sene. Evet.
Bu biraz daha ağır, 15 seneye kadar kullanım var. Dün bir çiftçimiz geldi.
Evet.
9. senesinin ürününü gösterdi Osman abi. Şaşırdım ben de hakikaten. Çok temiz kullanmış. Hiçbir sıkıntı yok. Yağmura, çamura, o pis hayvana, fareye, kemirgenlere karşı da orijinal ham maddeyle üretildiği için de hiçbir zararı yok. Onlar da yemiyorlar bu ürünü. Uzak duruyorlar.
Fare harici.
Heh.
Fareye tehlikeli. Fare yiyor bunu.
Fare yok. İlk yiyen şey yapar belki de ondan sonrakiler öldüğü için yemiyor. Öyle söyleyeyim.
Şuradakiler ne? Aynısı mı bunlar?
Aynı ürünler. Onlar da aynı ürünler, evet.
Evet. Bize gelirken şöyle rulo halinde geliyor.
Evet, rulo halinde bu şekilde gelecek Osman abi.
Evet arkadaşlar, tekrar söyleyelim.
Haftalıkta
6 lira, 7,5 lira, 9 lira, 16 lira.
7,5 lira, 9 lira, 16 lira abi.
Benim tavsiyem arkadaşlar şu. Ot bitmesini de engelliyor.
Evet.
Çünkü öbürü çok kalın ve maliyetli olur bizim için.
Aynen.
Şöyle hem daha sık. Bence bu daha da dayanıklı gibi geliyor bana.
Evet. Şöyle beyazda şey yapalım istersen Osman abi, görürsün.
Bunlara göre bu daha iyi ya.
Bir saniye Ahmet Bey.
Aynen öyle.
Heh.
Şöyle yakından da çekeyim arkadaşlar. Daha sık. Heh. Şimdi videonun açıklama kısmında arkadaşlar firmanın, BATUDA firmasının Emre arkadaşımın telefonunu da bırakacağım. Ordu'dan almak isteyenler firmayla iletişim kurabilirler. Hani videoda izlediğinizi söylerseniz Emre kardeşim de size yardımcı olur.
Elbette. Elbette.
Bence çok karlı ürünlerden bir tanesi. Almanızı tavsiye ederim. Hem ot çıkışı yönünden hem de fındık işçi maliyetleri yönünden çok karlı ürünler bunlar.
Kesinlikle.
Gelmişken fuarda hem Emre arkadaşımı ziyaret ettim hem size bunları da göstermek istedim.
Evet, izlediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Osman abi.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Sağ olun.